Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, bakalım şu an senin bu videoyla karşılaşma anından itibaren bir hafta içinde neler olacak? Kartlar bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle odaklanacağım ve senden de isteğim kartlara odaklanman ve aklındaki soruları düşünmen olacak. Evet, bütün güzel enerjimle karıştırıyorum ve sorularını aklından kalbinden geçir sevgili Aslan Burcu. Kılıç üçlüsü, para şövalyesi, değnek onlusu ve para kralı. Şimdi burada senin bir konuda karar verdiğini görüyorum. Bu kararı daha önce geçmişte vermişsin. Zor bir kararmış. Pek çok faktörü düşünerek vermişsin ve diyorsun ki arkasında duruyorum sonuna kadar. Ve bu kararda birisiyle olan o çizgin, çok net bir çizgi çekmişsin çünkü araya. Hiç bozmamışsın bugüne kadar. Belki hani bir şeye hayır demişsin, itiraz etmişsin ve o çizgiyi çekmişsin. O kişi onun dışında kalmış. Fakat şimdi diyor ki bu kişi bu bariyeri aşmanın bir yolunu buluyor sevgili Aslan Burcu. Bu kişi tekrardan senin hayatına nüfuz etmenin bir yolunu buluyor. O çektiğin çizgiyi aşmanın bir yolunu buluyor. Bu da sana akla mantığa yatkın şeyler söyleyerek, bir takım açıklamalar yaparak oluyor. Bu bir arkadaşın olabilir, sevdiğin birisi olabilir, iş çevrenden, sosyal alanından birisi olabilir. Sen çizgiyi çekmişsin. Aslında sen çekerken de biraz aklında bir takım şeyler kalmış. Çekmişsin fakat bu kişi bu bariyeri aşacak görünüyor önümüzdeki günlerde. Bütün fırsatları kullanacağını ve seni kaybetmeyi göze almadığını görüyorum. Hatta belki sen de onu kaybetmek istememişsin ama demişsin ki hani bu şekilde ben devam ettiremiyorum. Ya da hani arkadaşlıksa bu, ben böyle bir arkadaşlık istemiyorum. Bu bana zarar veriyor. Çizgimi çekiyorum, sen bu çizginin dışında kal. Ya da ilişkiyse hani böyle devam etmemeli demişsin. Fakat bu kişi bunun bir yolunu buluyor. Aslında ikinizin de kalbi de birbiri için atıyor sevgili Aslan Burcu. İlk etapta böyle bir enerji verdi. Peki devam edelim bakalım. Hmm.
Şimdi burada senin mücadeleni görüyorum. Hayat mücadeleni. Şu an sanki bir dört yolun ağzında duruyorsun. Hangi tarafa gideceğin net değil. Çok fazla belirsizlik var. Bir yola girmek istiyorsun ve orada başarılı olmak istiyorsun ama hangi yöne gideceğini bilmiyor olabilirsin. O yüzden biraz enerjiler dağılmış şu anda. Biraz o tarafa gidiyorsun, biraz bu tarafa gidiyorsun. Belki o iş bu iş ya da bölüm değişikliği düşünüyor olabilirsin. Biraz aklın karışmış, dört yolun tam ağzında duruyorsun. Ve diyor ki kartlar, bir hafta içinde gelecek olan bir haber var sana. Bu haberle birlikte harekete geçiyorsun. O kararsızlık süreci sona eriyor ve devam ediyorsun. Bir yola girip devam ediyorsun. Bir şeyden de vazgeçeceğini söylüyor. Tabii ki hani bir tarafı seçince diğerlerinden vazgeçmen gerekiyor. Bunu gösteriyor burada ama çok da hani büyük bir kayıp sana yaratmayacak. Çünkü önünde açılan kapı çok güzel. Gittiğin yol, seçtiğin taraf çok güzel. O yüzden de diğerlerinden vazgeçmene değecek olan bir enerjiden bahsediyor kartlar. Peki, devam edelim bakalım. Kupa yedilisi, kılıç prensi, para üçlüsü. Şimdi burada kalben ve ruhen bütün enerjisi seninle olan birisi var. Şu anda çok yoğun bir şekilde seni düşünüyor. Ruh enerjisi tamamıyla seninle birlikte. Ama kendisi uzakta. Yani ruhen yanında, kalben yanında hissedebiliyorsun. Fakat kendisi şu anda senden uzakta. Dersen ki hani nerede bu kişi, hani yanımda mı, birlikte miyiz Melysid dersen hayır diyor. Başka bir yerde diyor. Ama ruhu kalbi tamamıyla seninle. Böyle birisi seni çok fazla düşünen birisinin enerjisini veriyor. Ve şöyle söyleyeyim, bu kişi geçmişte hani seninle bir dönem yakın olmuş, bir dönem belki aranızda bir şeyler geçmiş ve şu anda seni hani bir tabir vardır ya, mumla aramak. Mumla değil, meşaleyle arıyor. Çok fazla özlüyor. Hatta senden sonra bir takım tecrübeler, deneyimler yaşamış ama bunlar onu hiçbir şekilde mutlu etmemiş. 3 gün mutlu olduysa 5 gün üzülmüş ve şu anda o geçmişteki seninle yaşadığı zamanı çok fazla özlediğini görüyorum. Bu zamana geri dönmek istediğini görüyorum. Belki de o yaptığı şeylerden pişman olduğunu görüyorum. Bu kişi seni özlüyor. Şu an aklından bu geçiyorsa. Peki, devam edelim bakalım.
Değnek yedilisi, kupa dörtlüsü, kupa kralı ve kılıç ası kartı. Şimdi burada sana verilen bir söz var sevgili Aslan Burcu. Bu sözün tutulmasını bekliyorsun. Bana bir söz verildi, ne zaman tutulacak bu söz diye bekliyorsun. Hani gidiyorsun geliyorsun soruyorsun belki de. Ya da bir şeyin tarihi zamanı geldi, onu soruyorsun. Hani ne zaman açıklanacak, işte ne olacak falan. Gidip üzerine düşüp ilgilendiğin bir şey, bir söz verilmiş çünkü sana, hani halledilecek, yapılacak denmiş bir konuyla ilgili. Kartlar diyor ki o konu senin lehine gelişiyor şu anda. Sen diyor çok fazla kurcalıyorsun. Kurcaladıkça biraz sıkıntı çıkabilir. Yani sanki hani biraz akışa bırak, çok kurcalama, orası çözülüyor gibi. Belki çok fazla mı soruyorsun ne oldu o iş, ne oldu o iş diye. Belki birisi sana referans oluyor, belki birisi senin bir işini hallediyor. Böyle bir şey görüyorum, diyor ki burası oluyor zaten. Hani seni sormasan da oluyor. Biraz akışına bırakman çok daha iyi olabilir kartın mesajı. Peki devam edelim. Şimdi sizden isteğim aklınızdan, kalbinizden geçen bir soruyu düşünmeniz ve odaklanmanız. Şimdi ben kartlardan çekeceğim sizin sorunuz için ve bir yorum yapacağım. Belki de tam aklındaki soruya cevap verebilirim. Senden istediğim, sorunu sormadan önce kanala abone ol ve soruna odaklan. Çünkü benim güzel enerjim, yorumlarım kanalımızın aboneleri için. Hep öyle niyet ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma daha güzel şeyler çıksın diyorum. Niyetim bu yönde. Ve siz kanala abone oldukça, yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı okudukça, beğenilerinizi ben gördükçe daha fazla açılım yapmak istiyorum. Eğer sen de beni daha fazla görmek istiyorsan aşağıdan kanala abone ol sevgili Aslan Burcu. Evet, hazırsan, sorunu sorduysan, abone de olduysan şimdi senin için çekiyorum. Kader çarkı, araba kartı ve para dokuzlusu. Şimdi bir şey kendi halinde gelişecek ve gerçekleşecek. Yani kadersel anlamda bu senin hayatının bir parçası. Sen bundan kaçamıyorsun, sen bundan uzaklaşamıyorsun ya da bundan vazgeçemiyorsun. Hani ben bunu yapmayayım diyemiyorsun. O aklındaki şey neyse o kaderinin bir parçası. Ancak zaman sorduysan eğer zaman, burada kartın mesajı şöyle diyor. Sen üzerine düşeni yap. Zaman, doğru zaman geldiğinde zaten gerçekleşecek. Doğru zaman geldiğinde zaten olacak. Zaman, ne zaman sorusu.
Sen diyor akışına bırak. Üzerine düşeni yap. Yapman gerekeni yap ve akışına bırak. Hani iş mi, aşk mı? Aşksa mesela gerçekten bir aşk enerjisi istediğini belki ifade et. Hani evrensel anlamda ifade et. Güzel enerjilerini gönder. Ya da işse nasıl bir iş istediğini, ne istediğini ifade et. Ve sonra bekle doğru zamanın gelmesini. Tabii ki üstüne düşen sorumluluğun varsa onları da yerine getir. Bak o zaman nasıl bazı şeyler değişmeye başlıyor sevgili Aslan Burcu. Evet güzellerim. Şimdi eğer ki kendiniz için detaylı uzun soru sormak, yorum almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı sorabilirsiniz. Eğer ki yurtdışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurtdışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.